Ama yapma lütfen, sağlık görevlileri gelsin. Yapmayın, siz de söylemeyin. İyi misiniz Muhammed Bey? Aa!
Gündüz kuşağında yayınlanan Esra Erol'un programına ilginç anlar damgasını vurdu. Muhammed isimli kişi 4,5 yıllık birliktelik yaşadığı eşi Çiğdem'in hastaneye gidiyorum diyerek evden çıktığını ve bir daha geri dönmediğini iddia ederek Esra Erol'a başvurdu. Bu 30. terk edişi olduğunu söyleyen Muhammed Bey, eşinin annesini de döverek öldürdüğünü iddia edince stüdyo buz kesti. Eşinin katil olduğunu iddia eden Muhammed Bey, karım eski hayatını özlediği için evden gitti. Eskiden eğlence mekanında çalışıyordu. Yine oraya gitti. Beni ne zaman arasa sarhoştu diyerek iddialarını sürdürdü. İşte ipler tam burada kopma noktasına geldi. Eşinin söylediklerine sinirlenen Çiğdem Hanım bir kere çok yemek seçiyor. Mesela pırasa yemiyor. Pırasaya hasret kaldık deyince olanlar oldu. Bunu kimse tahmin edemezdi. Meğer Muhammed Bey'in pırasaya tiki varmış. Pırasaya tiki olan adamdan intikam alan karısı adam bayılana kadar pırasa dedi. Kocasının tiki olan pırasa kelimesini ard arda söyleyince krize girdi. Muhammed isimli adam canlı yayında bir anda bayıldı. Yaşanan durum üzerine Esra Erol, sağlık ekiplerini çağırarak bayılan adama müdahale ettirdi. İşte o anlar.
Pırasa diyeceğimi anladı çünkü.
Allah belanı.
Evde pırasaya hasret kaldık. Yiyemiyoruz.
Ne yap? Yapmayın lütfen. Pırasa kelimesine karşı... Tamam, o kelimeye, yani o sebzeye karşı tikiniz mi var?
Evet Esra Hanım, tiki var.
Ama yapma lütfen, sağlık görevlileri gelsin. Yapmayın, siz de söylemeyin. İyi misiniz Muhammed Bey? Aa! Yok ya, bir çok özür dilerim, bir sebze bu kadar şey yapmaz ya.
Yo, bırak bırak.